Mutfak Masalı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere misafirlerinize rahatlıkla ikram edebileceğiniz ıspanaklı makarna tarifi, fırın makarna tarifi vereceğim. Malzemelerimizi saymakla başlıyorum öncelikle. Bir paket makarna, yarım kilo ıspanak, 1 adet soğan, tuz, karabiber, beşamel sosu için 2,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı un ve üzerine de en son kaşar kullandım. Öncelikle makarnalarımızı haşlayarak başlıyoruz. Ben makarnayı böyle haşlayıp süzmüyorum. Direkt suyunda kalıyor. O yüzden az su koydum. Ve tuz ve zeytinyağını ekleyip haşladım. Burada makarnalarınızı çok fazla haşlamamanızı, biraz daha diri kalmasını tavsiye ediyorum. Çünkü fırında bir kere daha piştiği için çok hamur oluyor. Böyle normalde pişirdiğinizden bir tık daha az pişirmenizi tavsiye ediyorum makarnalarınızı. Makarnalar haşlanırken ıspanağını hazırlıyoruz. Bunun için soğanları küçük küçük doğruyoruz ve yağ koyduğumuz tencerede kavuruyoruz. Daha sonra ıspanakları doğruyoruz. Kavurduğumuz soğanların üzerine doğradığımız ıspanakları ilave ediyoruz. Ispanakları da çok çok öldürmemize gerek yok. Çünkü o da bir kere daha fırında pişecek. Ve beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Öncelikle tereyağını eritiyoruz. Erittiğimiz tereyağının üstüne unumuzu koyup iyice kavuruyoruz. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ve sütümüzü ilave edip hızlıca karıştırıyoruz. Burada unumuz topaklanabilir. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız blenderdan geçirmenizi tavsiye ediyorum. Tuz, karabiber ve muskat ekliyorum. Muskat tercihinize kalmış. Ben kullanmayı seviyorum. Beşamel sosu da çok yakışıyor. Hem beşamel sosu hem ıspanağa çok yakışıyor. Çok yoğun bir beşamel sos olmamasını tercih ediyorum ben. Birazcık sulu olmalı. Evet, haşlanan makarnalarımızı pişireceğimiz tepsiye aldım. Üzerine ıspanakları koydum. En üstüne de beşamel sosun yarısını döküyorum ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra en üstte tekrar kalan beşamel sosumuzun hepsini döküyorum ve bir katman oluşturuyorum. Ve rendelediğimiz kaşarları döküyorum en son üstte.
Kırmızılık vermesi için de üzerine birazcık toz biber serptim ben. Ve fırında kaşarlar eriyince kadar pişirdim. Tarifimi umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.